Kaydımıza başlayalım. Kaydı tekrardan başlattım arkadaşlar. Selamlar. Kusura bakmayınız. Bir takım teknik aksaklıklar olabiliyor böyle şeyler. Ne yapalım? Anında satış. Şundan güzel para bekliyordum. Olmadı. Olmadı. Tony bir de kahretsin. Anında satış. Şundan da güzel para bekliyordum. Tamir edemiyoruz. Lazımlık. Anında satış, anında satış, anında satış. Bundan 17 dolar. Zarar yazmadı. Oo, silah var. Tabanca kaç para? How much money? 30 dolar mı? O ne oğlum? 10 dolar. Sandalyemiz var. 100 dolar. Abi 10 numara oldu o iş ya. Yemin ediyorum anında satış. Çok güzel oldu. Ya şuna aman aman bir kar yapmadım. Şu buzdolabını alayım. Bir kralko. Şunu bir şöyle hayvanatları götürüyorum ya. Şunu da şöyle bak şimdi bak. Yatırayım da. Q muydu yok. R, Q, Q. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bıraktım. Arabaya bin, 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 bin. Arabaya bin. <laughs> Arabaya bin, yapışık oluyor. <laughs> Ya oyunda bu şekilde açını kullanıyoruz. Hop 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 hoca ya, sakin ol ya. Arkadan dokundurdu yavrum ya. Hadi hemen satışımızı gerçekleştirelim. Bir tane daha kutumuzun açılışı oldu. Ona da gideceğiz. Abi selamünaleyküm. Şunları bir alıversen zahmet. Buradan çok para gelmedi. 300k paramız var. İnşallah paramızı çıkartırız. Tek temennimiz. Çok zararlıyız bugün. 2000 dolar çektik. Borcu harcı var vesaire derken bayağı problem. Araba da almamız lazım. Şunları alalım ufaktan. Seni bir koydum. Seni de aldım. Koydum. Seni aldım Kralingo. Şöyle gel gel gel. Koydum. Şunu aldım. Şöyle koydum. Şunu aldım. Şöyle koydum. Sen basit. Sen şöyle atıverdim hemen. Seni de aldım. Masanın üstüne koydum. Seni aldım. Orada o taraftan bir şey düştü gibi gördün mü? Bakayım düşmemiş. Evet, seni de koydum. Silah. Evet arkadaşlar tabancayla oynamayın. Tabanca tehlikeli. İlgi.
Onu da şöyle koysak o düştü. Biraz artık yerimiz daraldı biraz. İster istemez bu tür malzemeler de düşüyor. Koyduk. Düştü mü? Düştü. Yani normal düşmesi diyoruz. Şöyle arabanın üstünde sandalyeyle gitmek isteyenlere güzel bir an bir hizmet. Şu içerisine girer misin sen? Ben olsam girerdim ama o girmedi. Şöyle yatırabileceğimiz bir pozisyon yaratamaz mıyız? Yaratamadık. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz tekrardan. Bunları bırakıp yatışa geçeceğiz. Borsale. Evet, selamünaleyküm. 10 yaptı. Blueberry rehin dükkanı satın al. Nasıl satın alacağız hoca? Günlük mesajlar. Tamam. Harita. Tamam, nasıl satın alacağımızda? Ha, orayı satın alacağız. Tamam. Burayı değil. Yanlışlıkla kasayı da sattım bu arada. Hani onu da çaktırmayın. O da bizim hatamız olsun yani. Bu arada yayın var değil mi Ezgi'cim? Senden ses çıkmadı.
Yes, Chief.
Abi biraz dalga geçen gibi ya. Ne diyorsun bu konuda? Tamam, izliyorsun. Ya bu adam bizi tokatlıyor herhalde ya. Akşam olmuş. Yatalım biz de. Artık şöyle bakalım. Biraz sağdan sağ yapalım. Yatış moduna geçelim. Gece oldu. İşi devam ettiremeyeceğiz yani. Bizim uyuyup yarına devam etmemiz lazım. Aa, niye bastım ben? Benzin azaldı ya oradan buraya gidene kadar. Hop. Hop. Aynen yatağa yatacağız. Ne yapıyorum ya? Olur öyle şeyler. <laughs> O kapın.
Uyu abicim uyu hadi. Abi 300 dolar zarardayız ya. Yapacak bir şey yok. Acilen öbür tarafa satın almaya çalışacağız. O ünlem işareti beni o kadar rahatsız ediyor ki aklınız şaşar ya. Ben böyle şeylere biraz takıntılı bir adamım. Oy. Evet, sağ sinyal veriyoruz. Verdikten sonra hop ocağa selamünaleyküm. Bir daha bir sağ yapıyoruz. Frenli hop. Nasıl ya? Bizi buraya niye getirdin sen? Tamam hadi bunu kaydedelim da. Olay o değil. Burada yer mi satıyorlar? Satın alıyorlar. Satıyorlar pardon. Allah Allah. Burada bir de rehin dükkanı satın al. Ne var? Hocam burada çok iyi bir şeyler yok ya. Ay ay. Ver kardeş.
Yep.
Hadi bakalım. 131'den başladı ya. 141.
Estu.
Evet.
Super.
Daha ben vermiyorum bu arada yani.
Estupa. Right. Yaha.
271.
Bring that. Come on.
371. 400'e geldi. Verdim 411.
Okay. Hebo.
Abi 450'ler şu an benim için tehlike ya. Bayağı tehlike hem de. Ver anasını satayım, tehlikeyi seviyorum.
Come on.
İnşallah kazıklanmam ya. Ya kazıklandım değil mi ya? Abi bende kaldı. Kesin kazıklandım ya. Bakalım. Şu da belli olur. Abi net kazıklanmışız ya. Allah kahretmesin ya. Abi köpek tabii ki yaygın olur ya. Şundan beklentim de. Ah. Çok kötü kazıklandık hayatım ya. Kusura bakma ya. Çocuğumun, çoluğumun çocuğumun şeyi gitti ya. Çoluğumun çocuğumun rızkı gitti bunlara.
Ne oldu? Arkada silah çıktı. Kaç parasın? Tamam. Zararda çok fazla zararda değiliz ya. Yani tamam çok kârda değiliz de çok da zararda değiliz yani. Abarttığınız kadar çıkmadı yani arkadaş. Ezgi'cim yani sen abarttığın kadar değiliz yani ha. Gel abicim oraya. Ha, şurada 20-30 dolar zarar yazmışız. Yani. Buna da laf yapacaksan yani. Ev ekonomisinde ben nasıl geçindim yani bu şekilde. Desteksiz. Al. Zarar yazmadık gibi bir durum oldu. Onu unutmuşuz doğrulamayı. Emin emin. Onları almaya geleceğim ya. Yastık düşmüş doğrusu. <laughs> Malı yükledik gidiyoruz gene ya. Tam bir şeyiz. Hurdacı. Hurda yeriyor. Hurda alıyor. Hurda niye? Ben böyleyim. Ha. 2000 dolar mı? Yavrum bende 2000 dolar şu an yok. Kasacağız biraz. Nadir gümüş bilezik nereden ya? Bu nereden gelme ya? Bu... Dur bir dakika bakayım mı? Oha 178 dolar. Nereden çıktı kız bu? Al abicim.
Ha, şeyden açtığımız kutular acaba direkt şeyin içerisine mi düşüyor? Arabanın. Maybe. Ona bakmak lazım. Bak onu bilmiyordum. Stop lambasını düşürdük çünkü bizde durmak yok yani. Bize de yakışmaz. Kaça kadar? 10 ile 4, 11, 1. Ver abicim. Önce şuna katılalım. İkisini de açacağız yani. Ya bu arada YouTube'un videolarına, YouTube muhabbetini nasıl yapsak ya? Bu kaç dakika oldu bilmiyorum çünkü yani. Burası bayağı cacık bu arada ya. Yani 40'ar dakika, 40'ar dakika yapmak istiyorum ama şey yapmak lazım sonuçta yani.
Upan. Venga.
200 üstüne çıkmayı planlamıyorum arkadaşlar ya. Verin kendi kendinize. Ya işte onları şeyi öğrenmek lazım ya. Video editlemeyi öğrenmek lazım. Nasıl edeceğiz bilmiyorum.
Come.
Abicim verin bana gidelim ya. 200 dolar iyi para. Samimi söylüyorum.
Yep.
228 son ya. Daha vermem. Hayatta vermem daha. Ver bana. Çünkü çok kötü yani. Çok belli yani. 200 doları aşamayız ya. Şunu para eder belki diye aldım da etti gibi ya. Okey, çok aşırı zarar yazmadı ya. Aldım bunu. Koştum arabama. İyi oldu ya. Tamam. Arabayı niye çekmediysem. Altından bir şey çıktı mı? Şu çıkmış. Kaç para bu kardeşim? Tamam. Bu şey ve kasayı koyalım ya.
Bunu da kaçırmayalım. Yarım saat sonra bitiyor bu da. Bunu da alalım. Hallederiz yani, sıkıntımız yok. Ne var? Dolap çok pahalı değil de. Şunu bilmiyorum. Arkasında çöpler, onlar direkt satılıyor. Şunlar direkt satılıyor. Masa var. Testere var. Şuradan baktığımızda Caciko. Ya burası da 200 aşmaması lazım. Ya. Şöyle yapayım arkadaşlar ben.
Higher.
Konuyu kapatalım.
Okay.
Beni uğraştırmayın hadi.
Yeah.
Come on.
Yep.
Yep.
Hayırlı olsun kardeş. Tamam. Şu para eder diye düşündüm ama etmedi. Anında satış. Şöyle çekelim. Şunu sonra zahmet. Şuna kadar çek. 12 anında satış. Şu masa belki para eder diye düşündüm açıkçası bir de. Ama çok da para etmedi. Şuna kadar. How much money? Tamam sen gel. Sana yükledim arabaya. Şu büyüyü de yükledikten sonra, başkası aldıktan sonra sana değerlerini söylüyorum. Söylemiyor hayatım. Ne yazık ki onu söylese değerlerini biz de eşyalar hakkında fikir edinmiş olacağız. Tamam şunları ben bir götüreyim. Güzel yükler var. Birazdan bitirelim olur mu?
Afternoon.
Kasayı almadık mı ya? Almışız işte.
Morning.
Kasayı saymadı ya. Olamaz. Kasa açık o zaman. Mallar da düştü aşağı. O ne? Kitap.
Şuna bakacağız. Var bunlar kitap. Lan 20 dolarlık kitabı ne yapayım ben? Sat üstad. Tamam. 800 dolar paramız kaldı. Benim malı diğerini alalım. Sonucu almış mıydık biz? Yarım saat kala yetiştik vallahi ya. Aa, daha bunlar var. Abi buraya seri başlayalım. Bayağı leş gibi burası. Hiçbir şey yok burada. Buyurun.
Yeah! Okay.
Sondur bu. 150'yi aşmayacağım. Yani 138'e kalacaktı ama. Okey, zarar yazmadık. Şu var. Tamam, şunları ve şunları hemen yükleyelim. Saksafonum daha kardeş. Şunu da al testereye. Testerecim gel.
Düşerken tuttuk. Şunları satıp gelelim. Öbürlerini de alacağız. Valla oyun bunları hep ben toplayacaksam problem var ya. <laughs> Başkaları ne iş yapacak? 2000 para istiyor. Benim iki kere 2000 para ihtiyacım var ya. Bir tamiratta bir şeyde yani.
Yes, Chief.
Hoca şunu sen bir şey yapmamıştın da. Yarın görüşürüz. Ben bir yer satın alacağız 2000'e. Evet. Gel bakalım. Basket! Gördün mü hayatım? O basket olmadan olsun. Burada var mı? Burada da yok. Tamam. Böyle satmaya götürelim. Sağlar. Sen uykun gel, kafa gitti herhalde biraz.
Biz bu arada arkadaşlar böyleyiz. Saat 12'de uyuyoruz. Hani bizden 12'nin üstü çıkmaz yani. Ya hastaysan uyu Caniko. Caniko Pakiko. Sattık, kaç paramız oldu? 1200 liramız oldu. Yarın ola hayır ola 800 lira da yarından gelsin. Beni bekliyorsun. Teşekkür ederim beklediğin için. Lan görsel hafızam bir falan herhalde benim ya. Ne düşünüyorsun bu konuda? Tam tersi gideceğiz ya. Lütfen ya. Ya İnşallah sevdiğinden dolayı falan bekliyorsundur yani. Yani zamanı gelecek YouTube'dan çok fazla para kazanacağım için değildir. Görsel de iptal artık hayatım ya. Vallahi. Huu. Hop. Şöyle yapalım. Gidelim yatalım. Kapıda açık yatayım bugün ya. Bugün ne kadar zarardayız? Aa, 400 artıdayız. Aa, ne oldu? Oyun gitti. Aa! Tam çilingir açmış. Şimdi onu deneyeceğiz. Çilingirin açtıkları şeye direkt kendisi mi düşüyor? Yatak kirli ya. Halledeceğiz o işi. Yattığımız yer bile kaliteli değil ya. Kalitesiz hayat yaşıyoruz hayatım. Biliyorsun değil mi? Yakışmadı bize. Ya burası açılmadı. Tabii açılmaz ya. 9'da açılacak dedik ya. Neyse. Hadi uyuyalım artık da. O zaman şöyle yapalım. Şeyin yanına gidelim. Oradayken kapatalım yayınımızı.
Evet. Zınk. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu kaydedelim. Şurada. Oyunu kaydet. Evet. Kolay mod mu? Oğlum ben zor modu seçmedim mi ya? Ayarlar. Zorluk seviyesi zor. Niye kolay diyor? İğrenç bu arada. Hiçbir şey yok diyebilirim. Hadi görüşürüz. YouTube. İyi geceler. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Veya günaydın. Sen ne zaman izleyeceksin? Kim bilir? Seni seviyorum. Kendimi daha çok seviyorum. Hoşça kal. Kapatamadım. Bye.